Merhabalar, Bisan MTX 7300 modelini inceliyoruz. Bu modelimiz 8'li Altus çekiş sistemine sahip, Mozo kilitlenebilir amortisörlü maşası olan hidrolik frenli bir dağ bisikleti modeli. 15 kilo 220 gram civarında bir fabrika ağırlığı belirtilmiş. Bu bisikletimizin de 29 ve 27,5 jant alternatifleri ve farklı renkleri var. Bunlara internet sayfamızdan bakabilirsiniz. Bisikletimiz hem hobi kullanıcıları hem profesyonel kullanıcılar tarafından tercih edilebilmekle birlikte hani profesyonelin giriş seviyesinde değerlendirilebilir. Oldukça şık, tellerin ve kabloların kadro içerisinden geçtiği güzel tasarıma sahip. 2020 sezonunda da ilgi çeken, 2021'de de oldukça ilgi çekeceğini, satacağını düşündüğümüz bir bisiklet modeli. Bu bisikletimizi sporcupazarı.com'dan kredi kartı ve EFT ile satın alabilirsiniz. Bu bisiklet ve diğer Bisan modelleriyle ilgili bilgi almak için telefonla bize ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.